Evet, merhaba arkadaşlar. Yine Arma 3'teyiz. Olaylar olaylar patlamış buralar. Kavalalar yanıyor. Araçtan in. İn bakalım ne oluyor? Kim lan bu lavuk? Ne oluyor oğlum? Komiserim vur emri ver indireyim. Komiserim beni duramıyor. Komiserim vur emri verin indirelim. Komiserim perişan oldu komiserim. Helikopter dik bir şekilde duruyor komiserim.
Patlayacak. Patlayacak. Anne.
Komiserim bu nasıl asılı kaldı?
Patladı mı komiserim, ne oldu?
Komiserim. Komiserim patlayacak bu manyak.
Uzaklaşın, uzaklaşın. Siviller uzaklaşsın, siviller uzaklaşsın.
Bakta kaldı komiserim.
Komiserim çekelim mi aracı?
Bakta kaldı ne demek ya?
Orada ne işi var onun?
Vallahi araç havada kaldı arkadaş.
Ben böyle bir şey görmedim komiserim.
Şöyle bir şey yapalım.
Çılgın John John.
Düşüyor komiserim. Düşmek üzere.
Düşüyor, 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 düşüyor. Berk, Berk, termal çekilin oradan. Berk termal. Çekilin, çekilin. Altından çekil termal. Termal beni duyuyor musun?
Termal düştü. Aa! Bir şey oldu mu Termal? Gel buraya.
Termal öldü. Ben komiserim, çekilin.
Komiserimizin sözünü neden dinlemiyorsunuz?
Vallahi acayip bir şey.
Israrla orada duruyorlar komiserim.
Kardeş senin maske iyiymiş ya.
Rüzgar komiserim.
Bakayım. Kışlık maske bu ama. Güneş falan var şimdi.
Orçun.
Yok ya, bende dalgıç iyi oluyor.
Buyurun.
Merhaba. Bu maske nedendir?
Merhaba. Yüzüm yandı benim zamanında. Operasyon geçirdim o yüzden.
Tamam, bir kimlik görebilir miyim? GBT yapacağız. Belki asker kaçağısın sen.
Tabii.
O yüzden saklanıyorsundur.
Göt cebimde buyurun. Göt cebimde.
Siz çıkartırsanız sevinirim.
Buyurun.
Rüzgar komiserim aracınızı kenara çekiyorum.
Bakalım. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok.
Ah helikopter bir kez sürebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Bir kez binebilir miyim?
Ya manyak çocuk. Manyak çocuk.
Komiserimi sinirlendirme, hemen buradan uzaklaş.
Efendim?
Uzaklaşır mısın lütfen?
Manyak bey. Manyak bey, lütfen uzaklaşın. İşleri zora sokmayın.
Efendim?
Lütfen uzaklaşır mısın Orçun?
Çekilin olay yerinden.
Orçun.
Uzaklaştım.
Komiserim, arabadan bandro şey getireyim mi?
Niye kızıyorsun?
Beyler.
Neydi? İp mi? İp miydi? Neydi o? Komiserim. Çevireyim mi burayı?
Bandrol, bandrol.
Bandrol getireyim mi?
Koyu bandı, koyu bandı getir. Orçun.
Arkadaşlar, olay yeri inceleme bandrolü yok mu arabada? Şurayı çevirmemiz lazım.
Orçun. Orçun.
Orçun. Onu niye yapıyorsun lan? Orçun. Ana. Unuttum seni.
Komiserim. Komiserim.
<coughs>
Komiserim şikayetçiyim. Rüzgar komiserim. Aa!
Komiserim adamı ezdik.
Efendim?
Şikayetçiyim ben komiserim. Bu manyak benim sapığım durmadan arkamdan geliyor. Rahatsız ediyor beni.
Yalan söylüyor komiserim.
Komiserim ileriden biri çaktırmadan gelmeye çalışıyor.
O ayyaş gibi gelen kim ya?
Hepsini bir tanesini hor görmesinler ay ay hova. Çekil komiser.
Abi bu ne şekil ya? İlk insan gibi yürüyor.
Ben annemi
özledim ay ay ay.
Abi, sağ taraftaki kambur komiserim.
Babam.
Ben köyümü özledim. Hop hop hop.
Hop hop hopa. Kuvak vak
Aha, askerde az böyle yürütmediler bizi komando yürüyüşü.
Nerede?
Of of.
Kuyruğum Kuyruğum.
askerdeyken. Siz polisler, polisler bilmezsiniz.
<laughs>
Siz askerlik yapmadınız çünkü.
Kuvak vak vak kuvak vak vak kuyruğum.
Kim o askerlik yapmayan ya?
Yok.
Kuyruğum Kuyruğum yok.
Polisler askerlik yapmadı. Aha.
20 yıl, 27 yıldır bu mesleği yapıyorum. Benim zamanımda polisler de askere gidiyordu. Aslan.
41 lira maaş alıyorduk biz askerde. Siz 2,5 lira maaş alıyordunuz.
Bak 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 bana artist
22 lira da biz alıyorduk.
Öyle.
Hepinize çatır çatır rüşvet veriyoruz.
Bana öyle
alıyorsunuz.
Abi biz ne içtik böyle ya?
460 gün biz askerlik yaptık kardeş.
Kuvak vak vak Bak bak kuyruğum nerede?
devlet.
Komiserim bunlar kafayı sıyırmış.
Bırakın gitsin.
Hastanesine atalım bunları.
Bırakın.
Bakırköy'e yollayalım komiserim.
Kuyruğum.
Gel öyle gel.
Yüzerim derede.
Komiserim bunları para ödüllü.
Götürün yarışı. 1, 2, 2'den kazanıyor hadi.
Git, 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 git.
John'un götüne bir şey giriyor.
John'un Dit, dit,
götüne.
Yardım edin, boğuluyorum. Yüzme bilmiyorum komiserim. Kaldım. Yardım edin.
Sualtı polisimiz yok mu bizim?
Size Matrix yapacağım.
Memur ne yapıyorsun? Memur hemen çıkın, hemen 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 hemen.
Beyler. Bir ara şu denize bir ağ atın, temizleyin şuradakilerle böyle ya. Şu çöplere bak. Yavaş düşeceğiniz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş lan yavaş. Yavaş canım kardeşim yavaş.
Ben uçabilirim. Ben uçabilirim.
O uçabilen kim? Sen kaç yaşındasın evladım?
Ben
Adam uçuyor beyler.
22.
Vay be.
Aman tanrım. Bir mucize olmalı.
Gel komiser.
Ne var John John, ne var yine?
Komiser gel benimle gel. Onlar duymasın, gel sen de. Seninle özel konuşacağız gel. Şimdi bak ben çok zenginim. Ben şimdi ileride bak hemen Zarus bölgesinin alt tarafında DM Shop diye bir yer var, biliyorsun değil mi? Çok güzel bak arabaları var. Ben oradan bayağı yüklü bir miktarda araç alacağım. Şimdi onları araçla tek tek size getirmem zor. İşçi tutmam lazım. O da boş bayağı bir para. Sizin hani bu çekici varmış, tanıdık bana bir şeyler anlatıyordu. Sizin çekiciniz başkomiser. Şimdi siz gelseniz beraber gitsek, sonra siz çekicinizi çağırsanız o araçları çekseniz olur mu? Size ben ücret veririm karşılığında. Nasıl olur? 50 bin. 50 bin dolar.
Şimdi beyefendi, herkesin parası kendine biliyorsunuz.
Kabul mü?
Böyle bir yardımda bulunamam.
Tamam, 50 bin dolar. Bak 50 bin dolar.
Oturun oturun gençler.
Sadece araçları çekeceksin.
Oh keyif yapalım.
Başka hiçbir şey almayacaksın.
Oh şöyle güzel
Maalesef
50 bin dolar.
güzel oturalım serin serin.
beyefendi rüşvet almıyorum.
Tamam bak o da tam 100 bin olsun bak.
Rüşvet almıyorum.
100 binde anlaşalım işte.
Kusura
Hadi
Oh paşam benim.
bakmayın beyefendi, böyle bir yardımda size bulunamam.
hadi hadi.
Gün batımını birlikte izleyelim.
Kendi polis kariyerimi de lekeleyemem.
Tamam bak bunda bir şey yok.
Bunun dışında başka bir konu hakkında yardımcı olabilirsem.
Orada bu. Tamam bak şimdi. Orada insanlar garajın önünü kapatıyor. Sonra oradan biz araç alamıyoruz.
Sağ olasın. Hep beraber.
Boğazım, boğazım kurumuştu.
Senin onlara bir müdahale etmen gerekiyor yani. Polis olarak.
Tamam, bunun gibi durumlarda zaten müdahale edebiliyoruz.
Siz de için. Boğazımdan geçmeyi seçtim.
Tamam orada da öyle bir durum yapacağım. Sen merak etme, ben her zaman oraya araç koyacağım garajın önüne. Her zaman çekme durumunda kalacaksın. Kapış?
Beyefendi bu yaptığınız yanlış. Eğer böyle bir şey yaparsanız sizi ceza işleme durumundayım. Böyle bir şey lütfen yapmayın. Polisi de boş boş işlerle meşgul etmeyin.
Tamam bakın aramızda kalsın 250 bin. Bak bakın 250 bin. 250 bin dolar.
Beyefendi fiyat güzel ama rüşvet alamam, kusura bakmayın.
Rüşvet değil ya bu rüşvet değil. Ömrümden kopuyor.
Fiyat güzel ama yapamam diyor.
Yok beyefendi, teşekkürler.
Kabul etmiyor musunuz?
Yok etmiyorum. Benden başka bir isteğiniz var mı? Şu an operasyona gideceğiz.
Nasıl kapanıyor ya? Ben böyle kaldım.
Vallahi şimdi ben buradan geçemiyorum.
Kalkamıyorum.
X'e bas.
Bunlar nasıl polis ya? Komiserim ben de size gelmek istiyorum. Gelebilir miyim?
Ben düzeltemiyorum bunu. Kaldım böyle.
Sen kime dedin bunlar nasıl polis diye? Hey.
Ben mi? Uzaylılara söyledim. Uzaylı var burada. Siz görmüyorsunuz. Bunlar da polis. Bunlar da söylüyorum. Şimdi bak ben de geleyim. Gitmeyin ya. Silahımı niye yapayım? Silahı öldürmek istiyorum.
Evet.
Bizim ekip bin bin bin.
Size bir teklifim var.
John John bak seni çağırıyor
Ben
Dalin, Bata.
komiserim, hadi git.
Geldim
Binin
çağırıyor mu?
komiserim.
Hadi gel atla.
Aç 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 aç.
John John
Abi bak.
Evet, hız sınırını aşan iki tane araç tespit ettik. Hemen takibe aldık araçları. Şimdi onları halletmeye çalışacağız. Oldukça hızlı gidiyorlardı komiserim.
Hız 112 kilometre. Saatte 112 kilometre hız yapıyorlar.
Petrole girdiler komiserim galiba. Ters yönden gidiyorlar komiserim. Bir araç daha geldi lan. Hayırdır lan, ne oluyor oğlum burada? Ne ayaksınız siz?
Evet arkadaşlar merhaba. Hemen bir kimlik kontrolü yapacağız.
İyi akşamlar polis bey.
Komiserim.
Götür arabayı bu tarafa.
İyi.
Zaten
Komiserim. Komiserim komut bekliyoruz.
tamam, durdur arabayı, gir araba.
Olay nedir?
Sorun nedir?
Komiserim.
Rutin kontrol beyler, rahat olun.
İyi geceler polis beyler.
Arkadaşlar iyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, eyvallah.
İyi akşamlar, teşekkür ederim.
Rutin bir kontrol yapalım dedik. İnşallah korkutmadık sizi.
Ya estağfurullah, biliyorduk zaten.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Şükür çocuk evde mama bekliyor. Ben de bir işe geleyim dedim.
Anladım.
Vallahi.
Çocuk büyütmek, beslemek gerçekten zor.
İlk 9 ay anne sütü şart dediler. Annesi öldü de.
Öncelikle gerçekten yaptığınız işe ve mesleğe saygım çok.
Mama lazım.
Gecenin bu vakti burada. Sizin için gerçekten çok zor olsa gerek. Evden de ayrısınız. Aileden de çocuklardan da. Civarda şüpheli bir şey gördünüz mü?
9. Return to formation. 10. Form on me.
Sesim geliyor mu?
Ben bir tane helikopter düştüğünü gördüm demir madeninin orada. Bana uzak kaldı bayağı, gidemedim.
Anladım. Peki, civarda şüpheli, en ufak şüpheli bir şey gördüğünüzde direkt polis ihbar hattından bize ihbar atın. En geç 2 dakika içerisinde olayı intikal ederiz. Onun dışında benim size şu anda sormak istediğim herhangi bir şey yok.
3. Form on me.
Sizin varsa eğer.
Canınızın sağlığı.
Vallahi bizim de yok memur bey.
Benim bir sorum olacak.
Tabii.
Şuradaki en kıdemli galiba Rüzgar. Polisler,
Pardon, beni daha önceden tanıyor muydunuz?
bazı yeni atanan polisler efendim,
Beni daha önceden tanıyor muydunuz? Yoksa ben sizi tanımıyorum. Adımı nereden biliyorsunuz?
10.
daha öncesinde ben size hani bu Kavala'da merkezde hani gösterdiğiniz direnci, hani rebelizme karşı gösterdiğiniz dirençten duydum isminizi de.
Rally up.
Bu yeni atanan polisler tam olarak görevini yapamıyor diye duydum. Bir de hani örnek oldum, şahit oldum.
Anladım beyefendi. Öncelikle ismim hakkında tam olarak ne dediğinizi anlayamadım ama memurlar hakkında bir şey söylediniz.
Bizzat gördüğünüz bir olay mı oldu?
Şüpheli helikopter, şüpheli helikopter.
Aynen öyle.
Dinliyorum sizi.
Bizim demir bakır ticaretinde yolumuz kesildi helikopter ile. Polis inen şahıslar polisti ve bize hani arandığımıza dair bilgiler söylediler.
3. Form on me. 10. Fall back.
Ancak öyle bir şey yoktu. Daha sonrasında biraz zamanımızı aldılar. Hatta bayağı bir zamanımızı aldılar. Daha sonra serbest bırakıldık. Geri döndüğümüzde birkaç arkadaşın o indikleri helikopterin patladığını gördüm polislerin. Polislerle birlikte orada duran hani kişiler hayatını kaybetmişti.
Anladım. Beyefendi peki bir şey soracağım.
Yani
Bu şekilde size davranan polis memurunun herhangi bir şekilde yaka numarasını aldınız mı ya da ismini alabildiniz mi?
İsimleri şu an aklımda yok da yani bu olay Demirbakır ticaretinde gerçekleşti yani bu kesindir. Hatta arkadaşlarım da görmüş.
Şimdi beyefendi siz bana yaka numarası vermediğiniz için ben size herhangi bir şekilde yardımcı olamam biliyorsunuz. Eğer böyle bir olay tekrar başınıza gelirse kişinin yaka numarasını kendisine sorun.
3. Return to formation. 10. Form on me.
Bu şekilde şikayette bulunun.
Ne oluyor lan?
Lan
Kedidir kedi.
Uç lan uç uç uç.
Kedi var kedi.
Kimin kedisi o?
Kedi var burada.
Ağacın oraya kaçtı. Kovalıyorum komiserim.
Ağaçta ağaçta.
Arkaya kaçtı.
Benim çantada kedi var da o biraz sıkıntı ediyor. Çocuğa götüreceğim.
John John.
Oyuncak kedi basılı kaldı galiba.
Sen gelme.
Ah tuvaletim geldi. Bir dakika bekleyin, şurada bir tuvaletimi yapayım.
<laughs> O kim ya?
Aa, motora kedi kaçmış.
Bakma.
Polis bey bir el atın ya.
Form on me.
Kedi nerede?
Motora kedi kaçmış. Motora kedi kaçmış ya.
Kediyi şimdi sallandıracağım kuyruğun.
Memur Bey kediye ne yapıyor? John John kediye ne yaptı Memur Bey? Hayvanı tecavüz
Komiserim burada kedi falan yok
Ben kediye bir şey yapmadım.
Memur Bey, John
Hayvanı tecavüz
arabanın orada.
John benim daha önce şeyimi çalmıştı,
etti.
Yalan kurayım.
arabamı çalmıştı. Yargılandı mı?
Allah gösterir, Allah ondan saklasın.
Efendim?
Bu John John benim arabamı çalmıştı. Sonra öldürdü bir tane polis beyefendi onu. Yargılandı mı acaba?
Ölmüş kişi nasıl yakalayacaksın sen yakışıklı?
Canım ben gidiyorum o zaman.
Allah tarafından yargılandı o.
Şimdi şöyle bir şey var. Kişi öldüyse ölmüştür yani ona yapacak bir şey yok.
Tamam o zaman ben gidebilir miyim?
Öldüyse şu an Concon'un burada ne işi var?
3.
Hakları savunucusu olarak tutuklanmasını istiyorum.
Neyse arkadaşlar, bizden bir isteğiniz var mı?
Kediye tecavüz etti memur bey.
Canınızın sağlığı.
Nasıl bir insan bu memur bey? Çakıl abi
Yalan.
Concon,
bakın.
seni pilotta veya co-pilotta görmeyeceğim. Namını duydum, yakarım. Panter gibi kediydi be.
3. Regroup. 10.
Mart ayı yaklaştı ya, o yüzden.
Return to formation.
Aynı espriyi sabah da yaptılar ya.
John
Nasıl yaptı abi?
Heliden atladı.
Kilidi açık buldu. Gitti abi işte.
Paraşütten atladı. Paraşütü aldı abi, atladı aşağıya. Biz aşağı iniyorduk ya.
Komple biz düştük.
Pervaneyi yok şey yaptı, çarptı.
Aynen öyle. Kendi öldü değil mi? Öldü.
Vay anasını.
Adam tam suikastçı.
Adam toplu katliam yaptı.
Bütün polislerden intikamını aldı.
İntihar bombacısı.
Neyse kompozisyon hazır en azından.
User was moved out of your channel.
<laughs>
User left your channel.
Kompozisyon hazır. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi helikopter kiminse çok yazık oldu.
Ah, şu anda onun yanına indiler.
Ah ah.
Sound muted.
Evet arkadaşlar, kısa bir arma oynadık. Yaklaşık bir 20-25 dakika kadar. İyiydi, kısa bir roleplay'di. Son ölmemizi tam kayıt altına alamadım ama sonradan kaydı açtım. Tam çünkü tam inecektik ki bir roleplay yapacaktık. İnerken helikopter komple aşağı düştü ve tüm polis memurları öldü. <coughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.
To my channel. I'm Gökhan Bata. As I watch the game, you love recording here. Thank you for following up. I wish you a pleasant looking for.